Sayın seyirciler, Allah sizi inandırsın. Çünkü biz hala inanmakta güçlük çekiyoruz ama Fenerbahçelilerin yüzü sonunda güldü efendim. Futbolda bir türlü istediğini alamayan Sarı Lacivertliler basketbolda bir kez daha Avrupa'nın en büyüğü olma başarısını gösterdiler. iki bin on yedide Olympiakos karşısında alınan galibiyetle ilk kez bu başarıyı yaşayan kulüp sekiz yıl sonra tarihinde ilk kez finale çıkan Monaco'yu yenerek bir kez daha dünyanın en iyi kulübü olma iddiasını güçlendirdi. Mücadeleye çok da iyi başlayamayan Sarı Kanarya uzun bir süre rakibini geriden takip etse de maçın sonunda yetmiş sayı yerken attığı seksen bir sayı ile seksen bir ilde büyük bir coşkuya yol açtı. Gösterdiği muhteşem performans ile karşılaşmanın M V P'si Nigel Hayes-Davis olsa da gecenin klas hareketini takım kaptanı Melih Mahmutoğlu yaptı. Şampiyonun omuzlandığı maçta hiç süre almayan kaptan kariyerinde alabileceği en büyük kupayı kendi kaldırmak yerine Marko Guduric'e verdi.